Tezene. Tezene neredesin? Tezene. Tezene neredesin? Tezene? Tezene? Ne be? Aha!
Biz İsmail'le kaçmaya karar verdik. Elveda anne, elveda baba.
Bozkır koş! Koş!
Ne var hanım ya?
Tezene kaçmış. O İsmail denen zevzek, defolu zevzek kaçırmış kızımızı sonunda.
Ulan İsmail ya sen benim başıma bela mısın ya? Bu sefer yedim bitirdim seni İsmail. Seni yedim bitirdim.
Gidelim. Gidelim mahalleye, ayağa kaldıralım, bulalım kızımızı çabuk. Yürü. Koş.
İsmail gel.
Yetişin dostlar, yetişin. Yavrumu kaçırdılar. Kaçırdılar, bulun onu, yavrumu bulun.
Ulan İsmail.
Ya abla bir sakin ol.
Yetişin.
Hayatını bitireceğim ulan. Ciğerini sökeceğim ulan senin.
Ya Bozkır abi sakin ol. Gel, gel bir çay içelim gel.
Ya dur be.
Gel otur gel. Ne oldu oğlum?
Ya Şevkat, ne kazanıyoruz da kamera taktıracağız?
Doğru diyorsun abi. Abi de hırsız gelip burada penyeyi taytı çalacak hali yok. Doğru tabii.
Yani ben de yok ama iki dükkan ileride Rıza'nın markette var. Bir oraya bakın siz.
Tamam. Eyvallah Galip abi sağ olasın. Hayırlı işler.
Görüşürüz kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nerede?
Şöyle bir yerde şeyci.
Gel. Hoş geldin. Gel. Gel geç.
Geldim geldim gelmez miyim? Ölüyordum zaten hasretinden. Ya tezene ben böyle dert, böyle ızdırap görmedim ya.
Kıyamam ben sana, geçecek İsmail'im. Birazdan hepsi geçecek.
Sonunda baş başa kaldık. Rüyalarım gerçek oldu tezene.
Senin tek rüyan benim İsmail.
Sen rüya olsan ben hiç uyanmam ki tezene. Vallahi yedi uyurların köpeği kıtmir gibi bir kenarlarda sürekli kıvranır uyurum. Beni uyandıracak çalar saati duvardan duvara vurup vurup kırarım.
İsmail sen saat olsan ben seni kolumdan hiç çıkartmam ki. Gel buraya.
Seni çok özledim tezene. Hasretinden yandım, tutuştum.
Ben de seni çok özledim İsmail. Korel evler gibiyim. Söndür beni.
<laughs> Annenle baban bütün gün bizi arayacaklar tezene. Bakmayı akıl edemeyecekler. Tek yer burası, sizin ev.
Evet, evet sadece buraya bakmayacaklar çünkü ben evden kaçtım zannediyorlar. Düşünsene senle ben bütün gün bu evde baş başayız. O yüzden dile benden ne istersen.
Her şey kabul.
Hı?
Midem kıyım kıyım kıyıldı tezene. İki yumurta kır da yiyek.
İsmail daha romantik bir şeyler istesene ya.
Onu hiç merak etme. Romantizm bende.
Hadi.
Gel.